Aslı da seni seviyormuş be. Hakikaten seviyormuş ya. Gerçi sen de sevecek ne buluyor bilmiyorum ama. Yani bebeğimizi aldır diyen bir babayı korumak için...
Aldırmamış.
Ne?
Aldırmamış işte, ne neyse.
Değil herhalde. Vay be! Amca oluyorum ha!
Planda bir değişiklik yok.
Ne demek bu şimdi?
Boşanıyoruz yani.
Ya abi olur mu öyle şey? Ya saçma sapan konuşma. Aslı yapmaz öyle şey. Zaten belli ki senin burnunu sürtmek istemiş o kadar.
Yiğit bırak şimdi bebeği bebeği. Sen bu işin ciddiyetin farkında değilsin.
Abicim farkındayım.
Emin misin bu operasyonda senin bir bağını kuramayacaklarından?
Abicim mümkün değil. Boş ver onu şimdi. Kaç aylıkmış? Cinsiyeti ne?
Daha belli değil koçum. Daha belli değil. Ama oğlan olursa amca, kız olursa da teyze olacaksın işte.
Ya kız olsun da istersem teyze olayım ya bırak. Düşünsene bıcır bıcır bir kız. Aslı'ya benziyor. Ya sen nasıl böyle put gibi duruyorsun ya? Kalk ayağa abicim bağır. Baba oluyorum ben de. Karizmam mı bozulur sanki?
Ya şimdi karizmana ben ne diyorum sen ne diyorsun bu oğlum?
Abicim ben diyorum ki baba oluyorsun sen. Tamam mı? Hadi bırak koy ver kendini. Bağır baba oluyorum ben de.
Sen kafayı yedin iyice.
Evet abicim duydum baba oluyorsun. Ben Özgür'ün kalp atışını duydum. Duydun mu kalp atışını?
Duyduk. Ondan sonra pastaneye gittik. Dün gece de birbirimize karşılıklı silah dayadık. Sen kafayı harbiden yedin ha.
Abicim ben yedim kafayı da sen niye yemedin hala onu merak ediyorum ben.
Ben yiyorum kafayı zaten.
Oğlum bak buraya. Herkese benden çay tamam mı? Yok çay da değil. Ne istiyorlarsa onu ver.
Baş üstüne.
Amca oluyorum da. Eyvallah teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ ol. Ne kadar mutlu oldu adam. Otursana kardeşim. Otursana şuraya. Bizim böyle sevinme hakkımızı elimizden kim aldı acaba?
Efendim Sunacığım.
Merhaba canım. Ay böyle arayacağım arayacağım müsait midir diyorum bilemedim çekindim de canım tebrik ederim ya.
Teşekkür ederim canım.
Öğrendiniz mi kaç haftalıkmış?
Öğrendik ya. Altı haftalık.
Ay maşallah maşallah. <laughs> Aslı Yiğit'i bir gör evin içinde amca oldum diye <laughs> dolanıp duruyor böyle. Dur dur vereyim de bir sesini duysun o da hadi.
İyi ver, ver.
Alo Aslı.
Efendim Yiğit'ciğim.
Amca oldum ben. <laughs> Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Unuttum, unuttum, unuttum.
Tamam bir saniye. Suna istiyor, çırpınıyor burada bir şey söyleyecek herhalde. Veriyorum. Hadi görüşürüz bay bay.
Heh Aslı, Ferhat abim yanında mı?
Yanımda dur. Veriyorum, veriyorum canım.
Efendim?
Heh, abi merhaba. Şey diyeceğim ya şimdi e, altı haftalıkmış ya. E, ilk üç ay tamamen folik asit alması lazım.
Yani nereden alacağım ben onu? Yani nerede bulacağım?
Hay abi yok ya, öyle bir yerden <laughs> almayacaksın. Balık yesin, ne bileyim işte mercimek yesin, brokoli, ceviz yesin ama yok, en çok balık yesin.
Tamam. Tamam sağ ol. Sağ ol Suna.
Görüşürüz. Ha abi, sabahleyin kahvaltıya gelsenize bize. Öyle itiraz falan da istemiyorum, tamam?
Tamam tamam bakarız Suna bakarız.
Ya abi bakarız deme ya, hadi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ne oldu, ne diyor?
Yarın sabah kahvaltıya bekliyorlar.
İş, nereye gidiyoruz şimdi?
Balık yiyeceğim. Yani biraz benim karnım acıktı. Balık yemeye gidelim.
Bana fikrimi sordun mu?
Yer misin?
Hayır. Nereye gidiyoruz ya?
Balık yemeye. Arabayı da sert kullanamıyorum yani. Çocuk var ya. Aç bakayım ağzını. Aç şu ağzını aç.
İstemiyorum. İstem. Bırak.
Nane iyi gelir herhalde.
Aslı.
Ah.
Yavrum. Ay hepimizin bu kadar güzel bir habere ihtiyacı varken sen niye söylemedin yavrum? Ha, güzel kızım benim. Yavrum çok sevindim, çok. Kaç haftalıkmış?
Ee, daha yani belli değil henüz, öğrenmedim. Siz nereden öğrendiniz?
Suna söyledi.
Suna?
Evet.
Allah Allah.
Ya Hülya.
Suna, ah.
Gel. Aslı hamile.
Ha evet, ben biliyordum. Ee,
Ah inşallah Allah tamamını erdirsin yavrum.
İnşallah.
Sağ olun.
Ah iyice aklımı kaybettim ben. Biz seni niye böyle ayakta tutuyoruz? Hadi bakayım çık yukarı, sen uzan biraz.
Yok yok biz e, Ferhat'la doktora gidiyoruz. Ben çıkıyorum ben.
E, yeğeninle de tanıştık ama e, o nerede?
E, o Vildan Hanım'la buralardaydı.
Heh, iyi hadi bakalım doktora gidene kadar sen çık yukarıda bekle uzanarak.
E, yok yok. Şey, eğer dilsizi görürsen söyler misin beni bir görsün ben çıkmadan.
Tabii söylerim.
Hadi yavrum hadi.
Çıkıyoruz zaten.
Afiyet olsun. Yeter Hanım tebrik ederim. Hülya söyledi. Aslı Hanım hamileymiş.
Sağ ol Zeynep.
Aa!
Teyze gerçekten mi? E tamam hadi Aslı'yı anlıyorum da sen niye bir şey söylemiyorsun?
Benim de yeni haberim oldu.
E hani boşanmıyorlar mıydı bunlar? Ne olacak şimdi?
<laughs> Artık ortada çocuk var abla. Ne boşanması.
Ya aman canım. <laughs> Boşansalar da dert değil zaten. Benim çocuklar senin torunlara bakmaya, analık babalık etmeye bayılıyorlar zaten. Gülsüm'ünkine Abidin babalık ediyor. Aslı'nınkine de Vildan analık eder. Değil mi?
Anne ne biçim konuşuyorsun sen?
Ne? Yalan mı?
O yılan dilini hiç tutamıyorsun değil mi abla?
Edepsiz. Koskoca kadına yılan dilli demeye utanmıyorsun değil mi? Hoş. Sen şimdiye kadar utanman gereken hangi şeyden utandın ki? <laughs> Laf işte benimki de.
Ay.
Gülsüm'ün yanına gidiyorsan eminim Abuş'un yanındadır.
Ya iki dakika. Sadece iki dakika güldüm şu evde. O da bu kızın sayesinde. Ama ne haddime.
Had bilmezliğine çok alıştık artık kızım. Çok.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Ayşe Hanım görecektik.
Tabii.
Aslı? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz. Siz böyle geçin. İçeride bir hastam var. Sonra bir çiftim daha var. Sonra sizi alırım, olur mu?
Tamam.
Pelin bir bakar mısın?
Tabii doktor hanım.
Aşkım.
Söyle aşkım.
İyi misin aşkım?
İyiyim aşkım.
Gerçekten iyi misin aşkım?
Ah, yalan mı söyleyeceğim sana? Aşk olsun aşkım.
Aşkım çok heyecanlı.
Kadının adı yok herhalde.
Galiba.
Sevgi Hanım, Saygı Bey, buyurun.
Evet biziz.
Aşkım ve mucizemle.
Aşkım dikkat et.
Aşkım ve mucizemle doktorumuza geldik. Bir maşallahınızı alın.
Yani evet.
Tip. Böyle babam mı olur lan? Biz delikanlıyız oğlum en nihayetinde.
Sevgi saygı dedi.
Nerede şimdi bu?
Dolaşıyordur vücudumda bir yerlerde, gelir şimdi.
İşte tam şurada. Şu ortadaki.
Ha.
Ha ne ha ne gördün?
Tam altı haftalık.
Yani. Şeyi belli mi peki bunun? Cinsiyeti?
Ah, ona biraz daha var. Kalbinin sesini dinlemek ister misiniz?
Ben biraz isterim. Dinleyeyim yani.
Biraz böyle yaklaştırayım mı? Erkek gibi atıyor kalbi. Yani öyle olur herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.